Değerli meslektaşlarım merhabalar. Köp-, gene bir köprüden önce son çıkış dersinde beraberiz. Ee, biraz farklı bir konu, aslında biraz farkındalık yaratmak amacındayız. Ben bugün size K B R N anlatacağım. Daha önce hiç duydunuz mu bilmiyorum. Ee, ama acil serviste çoğunuz staj yaptınız, ee, ve yapmış, hepiniz yapmış olacaksınız. Orada bir K B R N ünitemiz var. Belki o ünitenin önünde, e, bir mola verdiğiniz sırada okumuş olabilirsiniz. Gözünüze ilişmiş olabilir. Umarım acil stajını bitirdiğinizde de hepiniz K B R N nedir öğrenmişsinizdir ama ben size tekrar bir hatırlatmak istiyorum. E, K B R N toplu ölüm ve yaralanmalara yol açmak amacıyla kullanılan kimyasal, biyolojik, radyolojik ve nükleer silah ve maddelere verilen isimlerdir. Ne şekilde karşılaşabiliriz bunlarda? Bir savaş ya da bir terörist saldırı, sabotaj ya da kundaklamalarda bu maddeler kullanılıyor olabilir. Doğal afetlerde karşımıza çıkabilir ki çok yakın bir zamanda çok büyük bir deprem yaşadık. Ee, buradan tekrar geçmiş olsun diliyorum. Ee, burada yangınlar ortaya çıktı. Belki orada bir nükleer santral vardı ya da belki bir kimyasal üreten bir fabrika vardı. Ee, orada <clears throat> etkilenim sonucunda ortaya bu maddeler çıkmış, yayılmış olabilir. Ee, yine tehlikeli salgın hastalıklar etmeni olabilecek bakteriler, virüsler ve toksinlerin gene bir savaş ya da sabotaj, e, ajanı olarak kullanılmasıyla karşımıza gelebilir. Nükleer santral kazaları olabilir. Radyasyon yayan cihazlar ve endüstriyel alanda kullanılan radyoaktif maddelere bir maruziyet söz konusu olabilir. Endüstriyel alanda kullanılan kimyasalların taşınması sırasında yollarda bir tankerin devrilmesi ya da bir kamyonun, trenin, gemi kazaları sonucunda böyle bir madde yayılabilir. Kimyasal üreten fabrikalar, kimyasal depolar ve kullanım esnasında meydana gelen yangınlarda, örneğin silah fabrikaları, petrol, doğal gaz borularında bir hasarlanma sonucunda gene vücudumuza toksik olabilecek maddeler yayılıp kitlesel yaralanmalara sebep olabilir. Ve son olarak da bilimsel ve endüstriyel araştırma laboratuvarındaki teknolojik maddeler de gene K B R N ajanları arasında yer almaktadır. Böyle bir K B R N olayıyla karşı karşıya kaldığımızda neler olur? Olayın özellikleri nelerdir? Halkta çok ciddi bir panik ve karmaşa yayılır. Yani bir karmaşa ortamı vardır. Sağlık hizmetlerine çok aşırı bir yük biner. Mesela, e, bir saat içerisinde Maddeden etkilenen üç yüz beş yüz kişi bulunduğunuz sağlık kuruluşuna başvurabilir. Ve etrafta bir panik olacağı için maddeden gerçekte etkilenmemiş ama toplum psikolojisiyle etkilenmiş olabilirim diye bunun onlarca yüzlerce katı insan, e, acil servislere, sağlık kuruluşlarına başvurabilir. Gerçekten müdahalesi zor, zaman alıcı ve kesinlikle önceden hazırlık gerektiren bir durumdur. Bu maddelerin çoğu üretimi kolay, ucuz maddeler olabilir. Etki süreleri bir anlık değil, çok uzun süre devam ediyor olabilir. Kitlesel ölümler çok yüksek sayıda ölümlere sebep olabilir. Pek çok insanı sakatlayabilir ya da etkisiz hale getirebilir. Hepsine müdahale etmeniz gerekecektir. Hayati altyapıları, su gibi, e, ulaşım gibi, gıdaya ulaşımlar gibi bunları tahrip edebilir. İnsanlarda ağır psikolojik hasar verebilir. Ekonomik iktidarsızlığa yol açabilir. Halkın yetkililere, bazen sağlık personellerine güvenleri azalabilir. Ve ilk müdahale eden kişiler her zaman risk altındadır. Kendilerini korumayı ciddi şekilde bilmeleri gerekmektedir. Ve çok ciddi sayıda kişisel koruyucu malzeme gerektirir, dekontaminasyon alanları gerektirir ve mutlaka, tekrar söylüyorum, önden hazırlık yapmış olmak gerekmektedir. Neden K B R N olaylarına müdahale etmek çok zordur dedim. Çünkü ilk etapta bilinmeyen bir madde türüyle karşı karşıyasınız. Bir fabrikada bir patlama oldu. İnsanlar bilinçlerini kaybetmeye başladılar. beş kişi, on kişi olaya en yakın olan öldü. O ilk müdahale esnasında ilk etapta maddenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz bir maddeyle savaşmak zorundasınız. Bu maddenin miktarı ne kadar onu bilmiyorsunuz. Etki süresi ne kadar, ne kadarlık bir metrekarede ya da kilometre karede insanı etkileyecek, canlıları etkileyecek, bu konuda da bir, pek bir bilginiz yok. Ee, kirlenme bölgesinin boyutlarından bahsettim ve maddeyi tespit ettikten sonra da bu madde hakkında detaylı bir bilgi almamız gerekiyor. Elimizde antidot var mı? Ne kadar kişiye yetebilecek bu antidot? Bunların hepsi büyük bir bilinmezlik içerisinde. Gene her hava şartlarında bir maddenin etki mekanizması ya da etkilediği alan aynı olmuyor. Ee, mesela hava durumunda sıcaklığa göre, rüzgarın yönüne göre, hızına göre, neme, yağışa, gece ya da gündüz oluşuna göre bu maddenin etki e, profili değişebiliyor. Neler var tarihe baktığımız zaman böyle bizi korkutucu ama mutlaka hazırlık yapalım e, dediğimiz K B R N olayları? Örneğin iki bin on beş yılında Belçika'da Birinci Dünya Savaşı'nda kimyasal silahların askeri amaçlı olarak ilk geniş çaplı kullanımı bin dokuz yüz on beş yılında Belçika'da karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz seksen dört yılında Meksika'da bir doğal gaz patlaması oluyor ve o patlamada beş yüz kişi ölüyor ve dört bin yaralanma var. Yani bizim hastanemize aynı anda dört bin yaralanma ile gelen vaka ne kadar büyük bir felaket durumu gerekti-, felaket organizasyonu gerektiriyor düşünün. bin dokuz yüz seksen dört yılında Hindistan'da kırk tonluk bir tanktan sızan metil, metilizosiyanat otuz üç bin kişinin ani ölümüne sebep oluyor ve yüz elli bin kişi de sakatlık meydana getiriyor. Gerçekten, e, çağımızda teknolojinin, endüstrinin gelişmesi hepimizin hayatını kolaylaştırıyor ama bu yönde kazalar da gerçekten insanı korkutuyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Tokyo'da metroda bir salin gazı saldırısı oluyor. Olay anında on iki kişi ölüyor. Aslında burada beş kişi ölüyor. Bunlara müdahale etmek isteyen yedi sağlık personeli ölüyor. Ve bu gazdan da beş bin beş yüz kişi etkileniyor. Rakamlar çok yüksek gördüğümüz gibi. iki bin bir yılında Amerika'da bir antraks saldırısı var. Binlerce insan etkilenmiş ve binlerce insan antibiyotik kullanmış. yirmi iki kişide şarbon gelişiyor. on birinde akciğer şarbonu, on birinde subkutanöz şarbon. Akciğer şarbonuna bağlı beş kişi ölüyor. Bunlardan iki kişi postacı, yani bu zarfları taşıyan kişi, üç bilinmeyen kaynak, yüksek ihtimalle çapraz kontaminasyon düşünülüyor. Ee, radyasyon, radyolojik ve nükleer kitle imha silahlarının tarihine baktığımız zaman Trinity testi bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika'da. Bu Trinity nükleer silah geliştirilmesine yapılan ilk deneme bin dokuz yüz kırk beşte Amerikalılar tarafından gerçekleştiriliyor ve yirmi kilotonluk T N T patlamasına eşit yıkım gücüne sahip bir patlama oluyor ve nükleer dönemin başlangıcı olarak kabul ediyor, ediliyor. Hepimizin bildiği Hiroşima nükleer savaş tarihinde ve Nagasaki saldırıları, burada da çok büyük alanda çok fazla sayıda insan ölüyor ve nesiller boyunca da sakatlığa sebep oluyor. Gene ülkemizin kuzeyinde Çernobil'de yaşayan, yaşanan felaket, bin dokuz yüz seksen altı yılında Çernobil nükleer santral kazası, otuz bin kişi ölüyor ve yıllarca bizim Karadeniz bölgemiz dahil bu patlamanın etkisi altında ciddi sıkıntılar yaşadı.
Bu işaretleri tanımanızı istiyoruz. K, B, R, N ve P'yi de göreceksiniz orada. Yukarıda K'da sanki bu e, bir kimyasal bileşenin e, yapısı gibi biyolojik, radyasyon, nükleer ve bir patlama olabileceğine dair işaretlerdir. Bu işaretlerin olduğu yerlerde dikkatli olunması gerekir. Türkiye ve etrafına baktığımız zaman risk altında mıyız? Ee, biraz eski bir harita ama tüm çevremizdeki komşularımızda gerek nükleer gerek e, radyoaktif madde salgılayabilecek pek çok e, merkez bulunmakta. Böyle bir olay yaşandığında bu bir saldırı olabilir, bu bir patlama olabilir, bu bir kaza olabilir. Öncelikle olayın olduğu ve o maddenin e, etkilediği bir sıcak bölge var. Yani riskin başlangıcının tespit edildiği ve rüzgar altında kalan ve yaşamı tehdit eden tehlikeli bölge. Bu sıcak bölgeye gerekli koruyucu önlemler alındıktan sonra AFAD ekipleri giriyor. Ilık bölge gene rüzgar üstündeki arınma faaliyetlerinin yürütüldüğü kirlenme riski olan bölge. Burada da kirlenme riski var ama etrafta dekontaminasyon alanları kurulmuş. Sıcak bölgeden çıkarılan hastalar ılık bölgede dekontamine ediliyor. Soğuk bölge ise ılık bölge sınırından itibaren rüzgar üstünde ilk müdahale ekiplerinin konuşlandığı güvenli alan olarak tanımlanıyor. Korunma dedik. Bizim bilmemiz gereken en önemli şey e, kişisel korunma, koruyucu maskelerimiz var. Bunların tipleri var. Burada gösteriyorum, filtreler var. Koruyucu maskelerin filtreleri. Bu filtreler e, ne kadar büyüklükte partiküllerin ya da hangi bakterinin, hangi virüsün e, geçirgen, geçirgen ya da değil, bunları bilerek kullanıyor olmamız gerekiyor. Koruyucu elbiselerimiz A, B, C ve D tipi olarak var. Hepimiz gayet iyi hatırlıyoruz. Korona salgınında bu A tipi olan kıyafetlerle sürekli olarak hasta baktık. Ee, A, B tipi genelde hastanelerde bulunuyor. C ve D tipleri de sıcak bölge denilen alanlarda müdahalelerde bulunmak için AFAD ekiplerinin giydiği kıyafetler. E, son kullanma tarihlerine mutlaka bakmamız gerekiyor. Ambalajları açıldıktan sonra bir süre sonra bozulabiliyorlar. Genellikle ambalaj açıldıktan sonra otuz gün boyunca kullanılabiliyor ama daha sonra geçirgenlikleri konusunda problem yaşanabiliyor.
Sağlık bölge, bizim sağlık personellerimizin kıyafetleri biraz önce de bahsettiğim gibi C ve D tipi kıyafetler. Çünkü hastalar bize ılık bölgede dekontamine edildikten sonra geliyorlar. Ki her hastanenin de acil servisine yakın bir yerde K B R N ünitesi, yani dekontaminasyon ünitesinin olması gerekiyor. Hastalar orada dekontamine edilip ondan sonra acil servis içerisine alınması gerekiyor. Küçük, gözle görülmeyecek kadar küçük ve zararlı olan organizma, buhar, aerosol, enzim ve virüs ile tahrip edici özelliğe sahip toz zerreciklerinin vücudumuza girmesine engel olabilecek özelliklere sahip ventilin maskemiz mutlaka olması lazım. Kıyafetlerimizi giydik. Nitrilli cerrahi eldivenlerimiz olması lazım ve bizim de gözlüklerimiz olması lazım bu hastalara müdahale ederken. Gene botlarımız olması gerekiyor. Bunlarda da e, toksinleri, bakterileri ya da diğer e, ajanları, toksik olabilecek ajanları geçirmemesi için. Koruyucu eldivenler olması gerekiyor. Bunlar K B R N ünitesi içinde olması gereken malzemeler arasında var. Gittiğiniz merkezlerde bir K B R N üniteniz var mı? Bu ünitelerde bu olması gereken malzemeler var mı? Lütfen bunları kontrol ediniz. Bu K B R N eğitimlerinde amaç personel, arazi, malzeme, gıda maddelerinde meydana gelen kirlenmenin nasıl arındırılması gerektiğini öğrenmektir. O kadar çok çeşit madde var ki bunların her birini tek tek bilemeyiz. Yetkili merkezlere sormamız gerekiyor. Arındırma yapmak için üretilen pek çok özel kimyasal maddelerin haricinde bu amaç için uygulanan birçok kimyasal madde vardır. E, hepsini demin de dediğim gibi hepsinin bileşenini bilmek, hangisinin hangisiyle uyumlu, doğru olduğunu bilebilmek çok zor. Böyle bir yayılım karşısında zaten İl Sağlık Müdürlüğü de devreye girerek size ne şekilde dekontaminasyon yapmanız gerektiği konusunda bilgi veriyor. Arındırma malzemeleri arasında su olabilir, buhar olabilir, emiciler, rüzgar, güneş ışınları, sabun, deterjanlar, e, çamaşır suyu olabilir, aseton, eter, etilen glikol, pek çok malzeme olabilir ama hangi maddeyi hangi zehir, antidot ya da bakteri için kullanmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Su en sıklıkla kullandığımız arındırıcılardan ama pek çok yerde kullanabiliyoruz. Özellikle kullanmamamız gereken durumları iyi bilmemiz lazım. Bazı maddelerle su birleştiği zaman ısı artışı, dolayısıyla dokularda yanık ya da patlamalara sebep olabiliyor. Onun için kullanmamamız gereken durumları iyi bilmek gerekiyor.
Sabun ve deterjanlar, biliyorsunuz korona boyunca hep el yıkama, el yıkama, el yıkama. Ondan bahsettik. Çünkü korona zarflı bir virüstü ve sabunla yıkandığı zaman zarf eriyordu ve hücre zarı bütünlüğü bozulup e, virüsün ölmesine sebep oluyordu. Bu şekilde sabun ve deterjanlarda e, uygun durumlarda kullandığımız antidot ya da e, arındırıcılardan biri. Çamaşır suyundan bahsettim. Bunları ayrıntılı bir şekilde girmeyeceğim çünkü her birinin kullanılması ya da kullanılmaması gereken durumlar var. Eğer bulunduğunuz bölgede bir e, zemine bir yayılım olduysa bu emiciler büyük pamuklarla, e, halı gibi e, emicilerle orayı arındırmaları gerekiyor, girmemeniz gerekiyor. Kişisel arındırmada bu bizim için çok önemli. Cildimizin temizliği, kişisel silinme, kıyafetleri nasıl giyeceğimiz, nasıl çıkartmamız gerektiği. Eğer çalıştığınız bölgelerde böyle bir riskli durum varsa İl Sağlık Müdürlüğü'nden K B R N ile ilgili eğitim talep edebilirsiniz. Ee, biraz önce bahsettiğim acil servislerde e, dekontaminasyon ünitelerinin olması gerekiyor. Ama sahalarda, yani olayın olduğu yerde de bu mobil e, dekontaminasyon üniteleri var. Vaka oradan alınır. Öncelikle orada dekontamine edilir. Sonra sizin hastanenize getirirsiniz. İhtiyaç duyuyorsanız orada da bir dekontaminasyon sonrasında o şekilde sağlık merkezinin içine alınır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere ve tüm meslek hayatınız boyunca başarılar diliyorum.